E, bir iki sene kadar falan e, doktora gitme ihtiyacı hissetmedik. Sonrasında doktora gittik. Eşimde de bende de açıkçası çok şey problem yoktu. Ama ben kiloluydum. Çok kilom vardı benim. E, doktorlara gittik sürekli. Aşılamalar yaptırdık.
Üç
Aşılama yaptırdım. Üçünde de netice alamadım. E, hep yani doktorların söylediği de işte kilo ver gel. O şekilde söylüyorlardı ama ben kilo vermekte çok zorlanıyordum. Veremiyordum. Ta ki Murat Bey ile tanışana kadar. Murat Bey ile tanıştığım zaman iki ayda yirmi üç kilo. Çocuğum olmasını çok istediğim için e, ve zaten Halit Bey'le de ilk görüştüğümüzde doktorlarımın ikisine de hayran kalmıştım. Onların her söylediği benim için çok önemliydi. doksan beş kiloydum. yetmiş iki kiloya düştüm. E, yetmiş iki kiloya düşünce ilk transferimiz yapıldı. İkizlerim olmuştu. E, gebeliğim olmuştu. İkizlerim olacaktı. Ama yirmi beş haftalık bir talihsiz erken doğum yaptık. <laughs> Neticesinde kaybettik onları. E, sonrasında e, altı ay kadar bir bekledik. Ondan sonra işte tekrar Murat Bey sağ olsun altı ay boyunca tabii ki hiç diyalogumuz kesilmedi. Her hafta geliyordum. Çünkü benim e, ikizlerimi hamileliğim esnasında kardeşimi kaybetmiştim. Büyük bir acıydı. Murat Bey ailemle görüşmeme bile izin vermemişti. Telefonda bile görüşmüyorduk kesinlikle. Ama sürekli kendisiyle görüşüyordum. <laughs> Gece yarısı bile telefon açıyordum. Ben çok kötüyüm Murat Bey, sizinle görüşmeye çok ihtiyacım var falan. Öyle geçen bir altı aydan sonra işte tekrar denedik. Çok şükür şimdi oğlum kucağımda. Hamile olduğumu öğrendiğim an e, bana hemşire gelip söyledi hamilesiniz diye. Ve ben bir öyle bir çığlık atarak hemşirenin boynuna sarıldım. <laughs> Nasıl ağlıyorum ama o anda bütün klinikteki herkes böyle bakıyorlar tabii ki, yani mutlu bir netice olduğu için. Şaka gibi inanamadık gibi olduk çünkü on beş seneden sonra bir yerde artık hani insanlar olmaz gözüyle bakıyor. Yani on beş senedir olmamış ya artık olmaz falan diye. Yani o bizim hayatımızın dönüm noktası diyebilirim. O gün bizim hayatımız tamamen değişti.
Çok güzeldi.
Her gününü saydım. <laughs> Gün gün, hani askerlerin gün saydığı gibi her gün bir gün daha gitti, bir gün daha gitti. dokuz ay on gün boyunca zaten hep kucağımıza alabilmenin verdiği bir beklenti olduğu için yani hani ay doğumda ne olur korkusundan ziyade yaşasın çocuğumuzu kucağımıza alacağız <laughs> sevinci vardı daha çok.
E, kucağıma aldığım ilk an
Tarifi yok. <laughs> Kesinlikle tarifi yok. Yani e, sizin bir parçanız, senelerdir beklediğiniz, hasretle yolunu beklediğiniz bir evladınız. Yani o çok farklı. Bütün tahlillerimizi sıfırdan başladık. Ya bilmiyorum, bir de insanın hani e, şeye çok inanırım. İlk görüşte ben tamam dedim ya, benim doktorum budur yani. <laughs> İlk Halit Bey'le karşılaştığımızda eşimle odadan çıkıp çıktık. İlk birbirimize baktık, dedik ki tamamdır. Murat Veli'yi kucağıma aldığım zaman e, dünyalar benim olmuştu. <laughs> Yani onun e, kokusunu hissetmek, yani onu böyle kucaklayıp bağrına basmak, yani çok çok mükemmel duygular. <laughs> Dediğim gibi tarifi imkansız duygular. Çok güzeldi. E şimdi benim oğlum iki yaşına girecek Allah nasip ederse.